Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Yaparsın Koçum ekibinden Elif Sude. Bugün sizlerle uygarlıklara devam edeceğiz ve sıradaki uygarlığımız olan Hint uygarlığına bakacağız. Bu Mısır ve Mezopotamya'ya göre birazcık daha kısa anlatımı olacak bir uygarlık ve aynı zamanda çok benzer yapılar da var siyasi ve toplumsal hayatta. O yüzden daha rahat bir konu olacağını düşünüyorum. Zaten Mezopotamya ve Mısır'da birazcık soru çözümü yaparak ve tekrar ederek ilerlerseniz bu konunun çok sıkıntı olmayacağını düşünüyorum. İsterseniz hemen başlayalım. Şimdi Hint uygarlığını biz iki ayrı dönemde inceliyoruz. Birincisi Indus Vadisi uygarlığı dönemi, ikincisi de Hint uygarlığı dönemi. Şimdi ilk başta tarihsel sıralamada Indus Vadisi uygarlığı geliyor. Bu haritada gördüğünüz gibi iki tane kent var. Mohenjo-Daro ve Harappa kentleri. Bu iki kent iki çok büyük kent aslında ve iki gelişmiş kent. Indus Vadisi uygarlığının en büyük kentleri. Çok geniş bir alana yayılmış bir uygarlık bu ve yoğun bir nüfusa sahip. O dönemde 5 milyon nüfustan bahsediliyor. Böyle olduğu hesaplanıyor ve o yıllar için milattan önce 2600 ile milattan önce 1700'lü yılları konuşuyoruz. Bu çok büyük bir rakam. O yüzden yoğun nüfuslu bir bölge diyebiliriz. Ve aslında Indus Vadisi uygarlığı bizim ilk çağ uygarlıklarından en az bilgi sahibi olduğumuz uygarlık. Peki bu neden böyle? Çünkü Indus Vadisi uygarlığının yazısı deşifre edilemedi. Yani onların bize bıraktığı yazılı kaynakları biz bugün çözümleyemiyoruz ve ne anlattıklarını okuyamıyoruz. Dolayısıyla da kültürleriyle ilgili, siyasi yapılarıyla ilgili, genel anlamda uygarlıkla ilgili çok fazla bilgi sahibi değiliz aslında. Indus Vadisi uygarlığı M.Ö. 1800, 1700'lü yıllara gelindiğinde, yani 18. yüzyılda Aryan istilasına uğruyor. Arilerin istilasına uğruyor. Dolayısıyla bölgedeki kent yaşamı son bulmuş oluyor. Ve aslında bu aşamadan sonra bizim için Hint uygarlığı dediğimiz dönem başlayacak. Şimdi burada Hint uygarlığına geçmeden önce birazcık Mohenjo-Daro kentinin yapısını sizlere göstermek istiyorum. Çünkü gerçekten o döneme göre, çağına göre çok gelişmiş ve iyi kurulmuş bir kent. Sol taraftaki iki görsel genel anlamda şehir planlamasını göstermek için koyduğum resimler. Aslında resimlerden de anlayabileceğiniz gibi gayet gelişmiş mimari yapıları ve düzenli bir şehir planlamaları var. Sağ üstteki görsel hamam.
Büyük hamam diye geçiyor. Ve alttaki de tahıl ambarları. Dolayısıyla gerçekten gelişmiş yapılara sahip olduğunu söylememiz mümkün aslında. Burada da arkadaşlar Rahip Kral heykeli görüyorsunuz bir tane. Yine Mohenjo-Daro kentinde bulunan bir heykel bu. Rahip Kral'ı hatırlarsanız daha önceki uygarlıklarda da konuşmuştuk. Yine Hint uygarlığında da dinin siyasi hayattaki etkisini görüyoruz. Ve Rahip Kral yani Tanrı olduğunu iddia eden yönetici anlayışı burada da söz konusu. Aynı zamanda şehir yapısı olarak da yine daha önce konuştuğumuz uygarlıklardan hatırlayacaksınız. Şehir devleti şeklinde örgütlenmiş bir yapı görüyoruz. Dolayısıyla siyasi birlikte yok aslında. Buraya geldiğimiz zaman Harappa kentini görüyoruz. Harappa kenti de Indus Vadisi uygarlığında Mohenjo-Daro'nun yanı sıra gelişmiş ve büyük olarak nitelendirdiğimiz ikinci bir diğer kent. Sol tarafta kanalizasyon görüyorsunuz arkadaşlar. Kanalizasyon o çağ için gayet gelişmiş bir şehir yapısı. Gayet gelişmiş bir altyapı bir kere. O yüzden yine kentin büyüklüğü ve gelişmişliği hakkında bize bilgi veren bir mimari yapı. Sağ tarafta ise kadın heykeli görüyorsunuz. Kadın figürleri de pek çok uygarlıkta olduğu gibi Anadolu uygarlıklarında da konuşacağız bunu. Bereketi simgeliyor. Dolayısıyla tarımı simgeliyor. Ana tanrıça kültüne inandıklarını gösteriyor. Ve bu pek çok uygarlıkta bulunan inanış, kadının bereketi simgelemesi durumu, ana tanrıça kültü burada da var. Yani Indus Vadisi uygarlığında da mevcut. Ve bu da yazıları, Harappa yazısı. Harappa yazısı henüz çözülemedi. Ve çözülemediği için de dediğim gibi Indus Vadisi uygarlığı ile ilgili elimizde çok az veri var. Dolayısıyla da ilk çağ uygarlıkları arasında bir değerlendirme yaptığımızda içlerinde en az bildiğimiz, en az tanıdığımız uygarlık olarak niteliyoruz. Şimdi az önce söylediğim gibi M.Ö. 18. yüzyılda bu uygarlık istilaya uğruyor. Aryan istilası ya da Ari istilası olarak da geçiyor. Ve dolayısıyla sol taraftaki haritada gördüğünüz gibi bir değişim, coğrafi anlamda bir yayılım oluyor. Ve aslında bu istila sonrasında elbette tek değişen şey coğrafi koşullar ya da siyasi düzen olmuyor. Aynı zamanda sosyokültürel yapısı da değişiyor toplumun. Birazdan değiniyor olacağız buna. Çünkü sonuçta siz başka bir toplumun egemenliği altına girmiş oluyorsunuz ve dolayısıyla kültürünüz de bundan etkileniyor. Şimdi siyasi yapıdaki değişiklik şu. Merkezileşmek adına aslında racalıklar yani prenslikler şeklinde bir örgütlenme söz konusu oluyor. Ama racalık arkadaşlar, prenslik tam merkezi bir yönetim olmadığı için, feodaliteye daha yakın bir düzen olduğu için aslında merkezileşmiş bir yapı sağladıklarını söyleyemeyiz. Yani merkezileşebildiler mi? Hayır, merkezileşemediler. İstiladan sonra da prenslikler şeklinde örgütlenmeye devam ettiler. Ve çok çok önemli bir kısım. Belki de toplumun nasıl değiştiğini bize en çok gösteren kısım toplum yapısı. Yine Mezopotamya'da ve Mısır'da konuştuğumuz gibi burada da sınıflı bir toplum yapısı var. Brahman dediğimiz sınıf en üstte din adamlarının oluşturduğu sınıf. Altında Kshatriyalar. Kshatriyalar yine orta üst sınıfa dahil. Ve bunları da kimler oluşturuyor? Racalar yani prensler, soylular, askerler, yani toplumun üst düzeyinde görev yapan kişiler oluşturuyor. Bir altında orta sınıf olan Vaisyalar var. Vaisyaları tüccarlar ve çiftçiler oluşturuyor arkadaşlar. Ve en altta da Südralar var. Südralara da zanaatkarlar ve işçiler dahil. Ve bir de en altta gördüğünüz gibi paryalar yazıyor. Bu gördüğünüz gibi bu hiyerarşiye dahil bile değil. Zaten dokunulmayanlar, dokunulmazlar olarak geçiyor. Paryalar yok sayılan grup. Yani toplumda hiçbir yerleri yok. Alt sınıf bile değiller. Öyle düşünebilirsiniz. Şimdi bu Hint toplumundaki yapı aslında Mezopotamya'dan ve Mısır'dan birazcık daha farklı ve daha katı. Buna biz kast sistemi diyoruz. Kast sistemi ve kastlar arası geçiş Hint toplumunda yok, yasak. Meslekler babadan oğula geçiyor. Kendi kastınız dışında herhangi bir sosyal ilişki kuramıyorsunuz. İş anlamında da evlilik anlamında da hiçbir sosyal ilişkiniz kendi kastınız dışındaki bireylerle mümkün değil, olamıyor. Ve dolayısıyla da siz üst sınıftan biriyseniz, örneğin Brahman grubuna mensupsanız bu hiyerarşiden en çok avantajı siz elde ediyor oluyorsunuz. Bu yapı nasıl korunuyor peki? Nasıl buna kimse isyan etmiyor? Bunu da şu şekilde açıklıyoruz. Hint toplumunda yaygın olan reenkarnasyon inancı. Yani ölümden sonra başka bir hayatta tekrar var olacakları inancı, tekrar dünyaya gelecekleri inancı. Bundan dolayı örneğin siz Südra grubuna mensup bir insansınız. Bir sonraki hayatınızda Vaisya grubuna mensup olabilmek adına kastınız içinde topluma yararlı ve kurallara uyan bir biçimde yaşam sürdürmeniz gerekiyor. Ki bir sonraki hayatınızda daha üst bir sınıfa mensup olabilirsiniz. Dolayısıyla da bu yapı bozulmadan uzun süre sürdürülebiliyor. Bunda aslında dinin ve inanışın etkisi çok büyük. Ve buradan da anlayabileceğiniz üzere kastlar arasında hiçbir geçişin olmaması ve toplumsal anlamda sınıfların birbirinden çok kopuk olması dolayısıyla toplumda bir dayanışma yok. Toplumda bir milli birlik yok. Milli bilinç yok. Neden? Çünkü sadece kendi sınıfınızda var olabiliyorsunuz. Toplumunuzu aslında tam anlamda büyük ölçekte tanımıyorsunuz. O yüzden milli birlik, toplumsal dayanışma, toplumsal birlik Hint toplumunda görülmüyor. Dediğim gibi çok çok katı bir sistem zaten. Kast sistemi.
Şimdi bu Sanskrit yazısı arkadaşlar. Sanskrit yazısı Harappa yazısı değil. İkisini karıştırmamamız gerekiyor. Harappa yazısı dediğim gibi çözülemiyor. Deşifre edilemediği için de Indus Vadisi uygarlığı ile ilgili biz çok az şey biliyoruz. Fakat Sanskrit yazısı, yani Arilerin yazısı, burayı istila edenlerin yazısı çözülmüş bir yazı. Çözülmüş bir yazı olduğu için de aslında biz uygarlığın ikinci kısmı ile ilgili daha çok bilgi sahibiyiz. Bu Harappa yazısı değil, Sanskrit yazısı, Arilerin yazısı ve çözülmüş bir yazı. Bunu hatırlatmak istiyorum. Ve bu yazının kullanılarak oluşturulduğu metinler var, Vedalar. Bunlar ne demek? Kutsal metinler aslında. Ve bunların en eskisi Rig Veda. Rig Veda aynı zamanda bizim Hint uygarlığındaki kast sistemine, toplum yapısına dair ilk yazılı kaynağımız. Dediğim gibi Sanskrit yazısı kullanılarak oluşturuluyor bu yazılar ve bunlar kutsal sayılan metinler Hint toplumunda. Şimdi son olarak birazcık Budizm'e, inanca bakmak istiyorum. Milattan önce 5. yüzyılda Budizmin kurucusu Gautama bu dini kuruyor. Burada heykelini görüyorsunuz. Buda heykeli. Aslında Gautama, yani Buda diyebildiğimiz kişi soylu bir insan ama zenginliği bir kenara bırakarak normal bir hayat yaşıyor. Kast sistemine karşı çıkıyor. Bu durum üst sınıfın işine gelmiyor. Çıkarlarına ters düşüyor ve çıkarları zedelendiği için üst sınıfın bu Budist inanca karşı çıkmasından dolayı Hindistan coğrafyasında Budizm çok fazla yayılmıyor. Ama alt sınıftan insanlar tarafından destekleniyor. Alt sınıftan kendisine taraftar topluyor. Fakat dediğim gibi Hindistan coğrafyasında çok yayılamıyor. Çünkü az önce anlatmıştım. Siz ne kadar üstteyseniz kast sisteminde, atıyorum Brahmansanız veya Kshatriya sınıfına mensupsanız sizin o sistemde, o hiyerarşide elde ettiğiniz avantaj da o ölçüde büyük oluyor. Ve siz de bu otoritenizin, bu gücünüzün, toplumsal nüfuzunuzun sarsılmaması için tabii ki de böylesi eşitlikçi bir dine inanmak istemiyorsunuz. O yüzden de aslında yayılamıyor Budizm dini. Hint uygarlığı arkadaşlar bu kadardı. Dediğim gibi iki ayrı dönemde inceliyoruz. Ve birazcık daha elimizde az bilgi olması dolayısıyla daha kısa anlatımı, daha kısa süren bir uygarlık. Ben soru çözmenizi ve bir önceki uygarlıkları tekrar etmenizi öneriyorum. Çünkü çok fazla uygarlık var bu ünitede ve hepsinin benzer olsa da ayrıştığı noktaları var. Ayrıştığı siyasi, sosyal yapıları var. Dolayısıyla soru çözerseniz düzenli olarak az da olsa ve tekrar yaparsanız daha faydalı olacağını düşünüyorum. Haftaya Çin'e bakıyor olacağız. Çin uygarlığı daha farklı bir uygarlık diğerlerinden. O zamana kadar görüşmek üzere. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur. Hoşça kalın.